İlk önce animasyonlar adında yeni bir klasör oluşturacağız. Burada animasyonları üç farklı F B X dosyasından içe aktaracağız. Import menüsünde zaten sahip olduğumuz iskeletimizi seçiyoruz. Bu sebeple Skeletal Mesh'i de içeri aktarmamıza gerek yok. Şimdi sadece üç animasyonu içeri aktarıyoruz. Idle yani bekleme animasyonunu açalım. Burada solda oynatma oranı gibi bazı varlık ayrıntıları var. Ve burada iskelet sistemimizin sahip olduğu animasyonları gösteren animasyon tarayıcısını görüyoruz. Yürüme, koşma ve bekleme animasyonlarımız var. Şimdi bunu oyun mantığımıza bağlamamız gerekiyor ve bunu bir animasyon blueprint'i kullanarak yapıyoruz. Animasyon blueprint'i de bir iskelete dayalıdır. Bu yüzden onu buradaki botumuzdan seçiyoruz ve ona animasyon blueprint bot adını veriyoruz. Ve bunu açtığımızda burada bir ön izleme görebilirsiniz. Aşağıda fonksiyonlar ve değişkenler bölümü var. Animasyonlarımızı oynadığımız ve harmanladığımız animasyon grafiği sekmesi ve birazdan kullanacağımız mantık için Event Graph sekmesi var. Son derece basit başlayalım ve sadece bekleme animasyonunu sürükleyelim ve Output Pos pinine bağlayalım. Derlemeye bastıktan sonra sonucu bu ön izlemede görebilirsiniz. Şimdi bunu Blueprint botumuza ekleyelim. Bunu açtıktan sonra Skeletal Mesh bileşenine geçelim. Ve burada animasyon blueprintini seçiyoruz. Görünüm alanından bakacak olursak karakterimiz idle animasyonunu oynatıyor. Oyuna geri döndüğümde etrafta gezerken idle animasyonunu oynuyor. Sadece bir animasyon oynatmak yerine animasyon içinde bulunduğu duruma göre değişmesini sağlayabiliriz. Şimdiki durumda ya hareketsiz duruyor ya da hareket ediyor. Bir state machine kullanacağız ve buna locomotion diyeceğiz. Bunu output pos'a bağlayalım. State machine'in içine girelim. Başladığı yerde bir giriş noktası var ve bir durum ekleyip buna idle diyebiliriz. Ve o idle'dan başka bir durum alabilir ve buna walk run diyebiliriz. Yani bu en basit state machine'dir. Başlangıçta idle modunda başlıyoruz ve hareket ettiğimizde yürüyüş moduna geçiyoruz ve ortadaki ok bir geçiş temsil ediyor. Hangi şartta durumlar arası geçiş yapacağımız burada belirleniyor. Idle durumunun içine girelim. Buraya idle animasyonumuzu bırakıyoruz ve animasyonu boştayken oynatması için bağlıyoruz. Geri dönüp walk run durumunun içine giriyoruz ve şimdilik sadece walk animasyonunu output pos'a bağlıyoruz. Bunu daha sonra değiştireceğiz.
Bir sonraki adımda idle'dan walk run durumuna ne zaman gideceğimize karar vermemiz gerekiyor. İşte burada transition denilen geçiş kuralları devreye giriyor. Burada sonraki duruma girip giremeyeceğimizi söyleyebiliriz ancak bunu yapmak için Event Graph'tan alacağımız bazı verilere ihtiyacımız var. Update Animation düğümü Event Tick gibi ekrana basılan her karede çalışır ve burada bize o piyonu verecek olan Try Get Pawn Owner düğümü de var. Ama önce bunun şu anda bir piyonu olup olmadığını kontrol edelim. Bu yüzden burada isValid fonksiyonunu kullanıyoruz. Geçerli mi değil mi? Onun sonucunu bize verecek. Ve buradan bize botun o andaki hız vektörünü verecek olan getVelocity'yi çağıralım. Ve buradan da vector length x y düğümünü çağıralım. Bu bize karakterimizin zemindeki hızını verecek. Z eksenini istemiyoruz. Bu değeri ground speed dediğimiz bir değişkene kaydediyoruz. Bunu şimdi bağladığımızda bu güncellenir ve print string düğümümüzü kullanarak bunu test edebiliriz. Şimdi oyunu oynadığımızda sol tarafta mevcut hızını görebiliriz. Daha önce belirlediğimiz maksimum walk speed olan dört yüzü görüyoruz. Animasyon blueprint'e geri dönersek bunu şimdi silebiliriz ve transition bölümünde ground speed değerinin sıfırdan büyük olup olmadığını kontrol edebiliriz. Bunu yaptıktan ve play'e tekrar bastıktan sonra görüyoruz ki botumuzu hareket ettirdiğimizde yürümeye başlıyor ancak hızımız kesilince animasyon idle moduna dönmüyor. Bunun nedeni hareketsiz durumdan yürümeye gitmesi ancak geri geçişin her zaman yanlış olarak ayarlanmış olmasıdır. Bunu transition bölümünde ayarlamamız gerekiyor. Ground speed değişkeninin hızını kontrol ederek düzeltelim. Burada hızımızın beşten küçük olup olmadığını kontrol ediyoruz. Şimdi oyuna geri döndüğümüzde yürümeye başladığında animasyonun oynandığını ve durduğumuzda idle durumuna geri döndüğünü görebilirsiniz. Walk run durumuna geçelim çünkü dört yüzlük bir hızda bu yürüyüş pek iyi çalışmayacaktır. Bunu geliştirmek için bir blend space kullanabiliriz. Animasyonlar altında ve ardından Blend Space bir D seçelim ve bunu iskelet sistemimize dayandıralım. Buna Blend Space Walk Run adını verelim. Bunu açtığımızda burada karakterin altındaki eksende ayrıntılarda girdiğim parametreleri görebilirsiniz. Speed adında bir değişken oluşturuyorum. Ayrıca daha önce belirlediğimiz karakter hızımıza uyacak şekilde maksimumu dört yüz olarak ayarlıyorum.
Ve şimdi yürüyüş ve koşu gibi bazı animasyonları buraya bırakabiliriz. Giriş hızına bağlı olarak bu ikisi arasında animasyon geçişi olacaktır. Kontrole basılı tutup mouse hareketiyle bunu görebilirsiniz. Şimdi bu harmanlamanın daha iyi çalışması için Unreal Engine beş ile gelen analiz özelliğini kullanabiliriz. Eksen fonksiyonu olarak Locomotion seçebiliriz. Ve analizin ayak kemiklerini bilmesi gerekiyor. Foot left ve foot right kemiklerini seçeriz. Analize bastığımızda animasyonları eksen üzerine doğru nokta ile eşleştirecektir. Şimdi bu blend space'i içeri sürükleyelim ve eksene veri yollamak için ground speed değişkenini kullanalım. Yani şimdi oynata basarsak fareyi takip eden ve bekleme animasyonunda yürüyüşe ve oradan koşuya karışan karakteri görebilirsiniz. Yani çok kısa bir süre içerisinde karakterimiz dünyada koşuyor ve girdilerimize tepki veriyor. Ki bu oldukça güzel.